Ben arkadaşlar, ben Emrecan, pardon ben Fırtına Gücü'nün teknik direktörü ve kapışma liginin lideriyim. El Pesico'nun lideri. Merhabalar, hoş geldiniz Ümit abi.
Koskoca fırtına gücü tarafta, koskoca fırtına
Sus, sakın söyleme, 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 sakın, sakın söyleme.
gücü teknik direktörünün arkadaşlar kadın elbisesiyle videoları var.
Arkadaşlar onlar tamamen adıma çıkarılan kasetler, iflas, pardon istifa.
Benim videomda bekleyin.
Allah çarpsın telif atarım. Bakın Ümit abinin videosunda Kur'an çarpsın telif atarım. O videolar arkadaşlar benim istifa ettiğim için Şaplakcity tarafından benim üstüme kurulan bir komplodur, bir şoptur, bir photoshop'tur arkadaşlar. Neyse. Her neyse komplocu, kasetçi, şaplakçı, pardon şapşalçı takımına buradan sesleniyorum. Bu video kaç beğeni gelir sonuncu takım? Liderinize bir söyleyin.
Gençler biz 20.000 like bekliyoruz.
20 bin like geliyor arkadaşlar. Şaplaksi'den 20 bin like, bizden de 30 bin like gelsin, gücümüzü gösterin. Bu video 50 bin like gelirse full lider olacağız arkadaşlar. Bugün maçımıza geçelim. Arkadaşlar kadroyu gösteremedim, hemen başladı oyun, start'a bastım yanlışlıkla. Kadroyu şimdi göstereceğim. Ağlama zıbabu. Arkadaşlar bu arada 3 kilo aldım, moralim çok bozuk, Allah çarpsın. Ümit abi kilo aldım.
Bence video daha kötüydü kilodan.
Be! Ankara Allianz Arena'dayız. Hoş geldiniz baboş.
Adam gibi adam nerede? <chuckles>
Allah'tan bu YouTube kitlesi fazla bilmiyor onu. Bilmeyenler çaktırmasın.
İşte bilecekler benim videomda artık.
Arkadaşlar kadroları göstermiyor Ümit abi, yoksa gol mü atayım ondan sonra göstereyim.
Ya ne yapıyorsan yap, sus artık.
Kalbimi kırdın.
Arkadaşlar var ya arkadaş.
Ümit abi o videoyu bak yemin ederim atarsan strike atarım sana, yemin ederim.
Size öyle efsane bir video geliyor ki.
Ümit abi Allah çarpsın bak telif atarım. Ümit abi.
Efendim kardeşim.
Atmayacaksın onu ya.
Tamam artık ağlama yeter ya.
Yemin et atmayacağına.
Tamam sus.
Söz ver.
Atacağım.
Al o zaman ben de gol atayım.
Atacağım.
Ya.
Atacağım.
Bu arada puan farkını söyler misin?
Kardeşim puan farkı 4 değil mi?
Evet. Ne düşünüyorsun 20 puandan düşüp 4 puana gelmeye? Aha!
He, <chuckles>
İşte bu!
Niye kasıyor lan?
Kasmıyor Allah babacım hepsi. Ümit abi dakika 7'de Ronaldo'nun forma numarasıyla Ronaldo'dan da gol yemezsiniz babo.
Kalemin önüne düştü, iyi izle.
Ne? Ağlama. Ağla. Ağla. Daha yukarıya yukarıya daha da. Orayı Tolda nasıl tuttu la onu?
Bak bak. Cafu'yla şut Ronaldo'nun önüne. <chuckles>
Ümit abi Tolda nasıl tuttu onu?
He, bilmiyorum ki çok saçma bir zıplayıştı la.
Harbi la çok garipti. Bu arada Ronaldo'muz arkadaşlar haftanın takım Ronaldo ha, 97 yani dandik Ronaldo değil. Baresi verdik Cafu'ya. Bu arada kadrolar neredeyse artık eşitlendi. Çünkü bizim de mükemmel takımımız var. Evet. Aha bir şey olur. Alırım.
Gel. Ümit abi konuşmayı düşünüyor musun? Çok mu konsantresin?
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çok mu konsantresin? Ah! Gel. Allah aşkına gel Adriano. Lütfen bir gel çalıma gel. Lan!
Ne oldu lan? Oha!
Oha! Kral geri döndü Muslera. Bu arada arkadaşlar liderlik farkı puan yani içim rahat.
Oha!
Kazansa bile lider biziz yine. Yani zvabuj. Zvabuj. Ümit abi konuş ya.
Oğlum korner kullanıyorum, ne diyeyim ya? Hadi.
Muslera. Ne?
Penaltı.
İzleyelim.
Mı? Sen kırmızı mı geliyor lan Mustafa? Bak Mustafa nasıl küfür ediyor.
<laughs>
Sakin ol reis. Japon hakeme de küfür etmesin.
Hayır bir dakika, ne yaptığımı merak ediyorum.
Bakalım. Şurada. Oha!
Kafanla ayağıma girmişsin la abi.
Kafanla Muslera kafa atmış. O zaman reis nerede?
<laughs> Al işte. Al işte. Abi Muslera'nın gol rekorunu geçmeye mi çalışıyorsun?
Toldo üzme Emrecan'ı lütfen la.
Ay atlamayacaktım.
Ana!
Atlamayacaktım. Son anda bastım biliyor musun?
Ahmet sana vurdum. Atlamasan da goldü.
Ha ortaya atmadın mı?
Yok. Toldo, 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 parti, parti junior. Toldo, I love you man.
Ya şu penaltı mı şimdi Allah aşkına?
Kardeşim beleşe beleş oldu. Yapacak bir şey yok.
Seninki tam beleş ama ya.
Ama seninki de tam beleşti. Kafuyla vurdun, önüne düştü top.
O zaman bu gol benden sana gelsin. Mbappe'yi bir kullanalım.
Gelsin be kardeşim.
Bu arada daha Griezmann ve yedeklerde biliyorsun değil mi? Daha o girecek. Messi çalımı 5'ini attı. Messi! Mbappe rövaşata. Rövaşata vursana ya.
Oo reis doldu.
Ama niye iyi vurmadı mı Mbappe?
Oğlum orada da nasıl vursun?
Aynen öyle. Bir yere verelim orada, bir yere arkaya göndersin. İli.
Lan yine çarptı.
Bir yere pas ver oğlum. Ya bir yere.
İkimizde de var.
Aha! Aha! Ya bir rövaşata.
Oy.
Messi ne yapıyor lan?
Aynen oğlum.
<laughs> Aa!
Adamlar panik oldu lan. Aha! Ne oluyor oğlum?
<laughs> Bu gol olursa hakkımı helal etmem.
Ne hakkın var lan senin bende?
Oha! Ne? Ne?
Oy!
Böyle gelişine de gol atmazsın ya.
Stozer, Stozer, Stozer. <chuckles> Dozer gel içine. Pong Mustafa'nın kafaya.
Böyle gol atılmaz. Fizik kurallarına aykırı babacığım.
Ama Dozer zaten fizik kurallarına aykırı bir adam.
Oha!
Oha Irvin ne yapıyorsun la?
Aha! Guti. Verdi orada pasını Messi. Messi. Ben atağa çıkınca oyun kasıyor nedense. Mbappe mükemmel.
Ama hacı kasmasın ya.
Abi tamam.
Defans yapamıyorum ya.
Kasma. Ben atak yapamıyorum. Hangisi daha önemli?
Yeah! Messi. Bu adam neyin?
Ümit abi senin sesin de kesiliyor ha. İnternetin kötü, senin yüzünden bilerek yapıyorsun sen bu kasmayı.
Ba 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 ba. Party party. Party Junior. Ba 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 ba. Bak bak şu topu zaten sen durduramazdın. Geçtim orada pas verdim, Messi de vurdu. Yani orada zaten Adriano bir çalımını atmış. Sen daha ne yapmayı düşünüyorsun ki? Vieira'yı nasıl çıkarttım oyunu baga sokup ya. Vieira geldi, defans tekrar ayaklandı.
Bak oyun sen atak yaparken kasmıyor, ben atak yaparken kasacak, izle.
O zaman çek bir ALT F4 de ağlama, ikimiz de kurtulalım ya.
Ya.
Aa, lan Messi her top çarpmaz ya. Adamın Messi ya.
Ooo, tüyler diken.
Toldo.
Ümit abi bana 95 Neuer çekti ya, herkes diyor niye Neuer oynatmıyor? Muslera kimmiş falan yapıyorlar.
Bilmiyorum valla.
Bence Muslera
Yani onu diyen bence kapışma izlemiyordur.
aynen öyle. Bence overall'ın bir önemi yok bence.
Tabii ki yok. Kaç tane baklı oyuncumuz var. Mesela Vieira 93 ama 99 gibi oynuyor.
Aynen öyle, 95 Busquets'i oynatmıyoruz antrenmansız bile. <laughs> Ümit abi bak ne oluyor lan videonu her yerde yayarım.
Ya kim? O zaten o ne oluyor lan yayıldığı kadar yayıldı bütün dünyada.
Ben kanal yükle Ümidi 24 saat boyunca ne oluyor lan diyor.
İzlesene öyle.
<laughs> Harbi izleyeceğim. Ay. Ümit abi harbi izleyeyim mi lan?
Mal mısın ya? Yine bu sefer bir sürü verirler sana.
Vallahi izleyeceğim, yemin ederim.
<unintelligible> Mala çıkar.
Yok vallahi izleyeceğim. Ümidi 24 saat boyunca ne oluyor lan diyor ve ben de izliyorum. <laughs> Yemin ediyorum var ya bunu yapacağım.
<chuckles>
Bak bunu troll yapacağım yap.
Bence beynin kaldırmaz lan onu.
Ümit abi bir daha seni görmek istemem artık herhalde ya.
Bence beynin kaldırmaz onu Emrecan.
24 saat boyunca seni izlediğim düşünsene aralıksız.
İzleyemem ki.
<laughs> İzleyeceğim vallahi izleyeceğim.
İnsan psikolojisi kaldırmaz o kadarını.
Arkadaşlar izliyorsanız istiyorsanız izlerim, yazın bakalım yorumlara. Forvet'te Sanchez 87 oynuyor.
Her türlü oynar.
Sanchez. Değil mi? Abi biraz kral bir öv ya. Sence kapışma liginin en efsane adamı kim?
Emrecan ben bir defa onun normal haliyle ah!
Oh! Oh!
Lorke bir de.
Boş kale! Boş kale!
Ve Emrecan gol makinesi Lorke.
Hazard! Hazard! Ah! <laughs> Tamam bu artık yeni Hazard'ın zor ki.
İnanamıyorum Lorke.
Oh be! Başlamış çıktı.
La Lorke nazar değdi.
Kaleci de atardım lan.
Bir maçta 5 gol atan Lorke
Bomboş kale atamıyor.
bomboş kaleye atamadı la.
Hazard da öyle işte. Sağlık olsun. Zaten oyun kasıyor anca böyle kazandın. Yapacak bilerek yap. At hadi oradan golünü. Puan farkı 1 oluyor arkadaşlar. Bir attık 3 yedik. Atmasaydık keşke.
Ama şimdi çok büyük bir oyuncunu sileceğim.
Aha aynen aynen. Şimdi bingo'ya geçiyoruz.
O benim.
Ve bingo dedi arkadaşlar. Hadi babo. Şöyle bayağı bir karıştırdım.
Gençler.
Tamam başladık değil mi?
Evet.
Bak başka değiştirme yok. Bak bence var ya iyi oyuncularını ya forvete dizdin ya defansa. Orta sahayı bu sefer bence kötü bıraktın orta saha söylerim diye. Kaleci mi desem, sağ stoper mi desem, sağ bek mi desem. Onlar kesin beklere iyi birilerini koydu bu. Sağ bek diyorum.
Yapma ya. Olsun ama var ya silebilecek. Ya <clears throat> Guti'yi silseydin, Iniesta'yı silseydin.
Kim vardı?
Abi hiç karıştırmadım. Var ya Cafu vardı. 91 kırmızı Cafu.
O Legend.
Bir şey diyeceğim. Forvetlerde Ronaldo, Mbappe, kalede Muslera vardı yalnız bu arada.
Karıştırmamış mıydın?
Hiç karıştırmadım. Cafu'yu siliyoruz.
Ama neyse Legend Cafu bir daha gelmez adamdır.
Harbi sildik arkadaşlar. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Puan farkı 1 oldu be. Bay bay.